Merhaba arkadaşlar, ben, merhaba arkadaşlar, ben Ali Kemal. Bugün sizlerle yepyeni bir bölümümüzle karşınızdayım. Bugün sizlerle Hunger Games oynayacağız. Bakalım neler olacak. Ben oyunda biraz kötüyüm. İyi oynayamıyorum. O yüzden ee, şeyi yazacağız. Şuraya. Pardon, mesaj geldi. Yazalım. Türk var mı yazıyoruz. Ya oyunda kötü olduğum için Koca aba last team demiş. Hatta yes diyelim herhalde bu şey. Yes. Bunda biz şimdi herhalde tim olduk. Yabancı ile zaten ben biraz ee, yani şöyle falan yapmıştım. Eğilip kalkmıştım. O da eğilip kalktı. Bir şeyler falan oldu işte. O da sonra işte e, yazdı ki Koca Baba. <laughs> Oyunda benim ismim Koca Baba. Allah başlıyor. Aman Koca Baba dedi. Şey falan olalım mı dedi. Ben aşağı atlıyorum arkadaşlar. Aşağıda bayağı bir güzel materyal itemler var. Ha bakın yine hemencik bir chest bulduk. Bakalım kafalık var. Şunu alalım ya da boş ver. Şunu alalım. Oy, e, oyunda hata olabiliyor arkadaşlar. Ara sıra kafamdan gidebiliyor. Veya göğsümden. Geç geç geç, belki bir şey vardır. Hemen şöyle aç abi. Ha, üstünde şey olduğu için. Boş ver ya. Sıkıntı değil. Ee, yemek bulmamız lazım. Bir de kılınç falan olursa iyi olur. Şurada bir chest var. Heh. Şöyle paltonon. Şunu şuraya birazcık getireyim. Tamam. Şunu geri alayım. Taşı şurada dursun ya. Şöyle bir kurtulayım, hemen giyeyim eşyaları. Bakalım birileri falan da gelmiyor. İyi. Çok iyi. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi çok chest var. O bakın demir de buldum. Baya baya iyi gidiyoruz şu an. Göğüslük bulursam benim için daha iyi olacak. Çakma alıyoruz. Ve donumuzu giyiyoruz. Şöyle şu donu bırakalım. Gidelim. Aa, şurada da bir tane chest var. Bakın arkadaşlar, dediğim gibi çok güzel şeyler var. Aha bir de göğüslük lazımdı bize. Elmamızı alalım şöyle. Bifteğimizde. Aa, demir ayakkabımız var mıydı? Herhalde vardı. Evet var. Şunu şöyle giyelim. Ya da demir ayakkabılık kalsın, almasınlar. İstemiyorum.
Yemekler, şurada yemek var mıydı ya? Bak. Burada pasta var da o da yenilmiyor nedense. Şimdi yukarı çıkıp kendime bir demir kılıç yapmayı düşünüyorum. Daha ara sıra kaybediyorum ben nereden çıktığımı, nereden geldiğimi. İnşallah yine kaybetmem. Bakalım neler olacak. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Şöyle yukarı çıkmaya çalışıyorum. Arkadaşlar mesaj geldiği için çok teşekkür Ay, teşekkür özür dilerim. Çıktık şöyle. Hatta şöyle elimizde kılıç olsun, ne olur ne olmaz. Sıkıntı yaşamayalım. Hatta şurada kapış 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 kapış. Allah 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 Allah. Demir kılıç yapacaktım da sopam yok mu benim? Bakayım şöyle. Sopamız yok herhalde. Şunları alalım, lazım olur diye düşünüyorum. Maalesef sopamız yokmuş. Biz buraya girdik. Şu adamın olduğu yere girelim. Belki öldürürüz onu. Ağzını burnunu deşeriz. Aşağıda şurada. Gel lan buraya seni gidi. Şerefsiz. Şöyle arkadaşlar aşağıda bekleyeceğim. Neden dersiniz? Çünkü yukarı çıktığımda aniden vuruyor. Şöyle vurmaya çalışıyorum. Vur! Allah, yanlışlıkla chest'i açtım. Vurdum. Bir kere. Aha! Aldım. O güzel materyal itemler var. Şöyle elma da var. Elmayı alalım. Da elma nereye gitti? Tamam, boş ver. Bakalım şöyle. Oo. Biz de item delisi gibi bir şey olduk. Sopamız varsa çok iyi. Ananı sikeyim, biri vurdu. Tövbe tövbe. Öldük. Evet arkadaşlar, e, küfür ettiğim için özür dilerim. Ne oldu lan, oyun bug'a girdi. He? Şöyle. Ops. Bakalım şu hemen şuraya girelim. Girdik. Bakalım kırk beş saniye kalmış. Bekleyelim. Bakalım neler olacak. İnşallah iyi gideriz. Hemen hatta şuraya Türk var mı yazacağım. Çünkü Türk varsa tim oluyoruz. Hem ölmüyorum. otuz saniye.
Bakalım neler olacak. İnşallah Türk vardır. Daha cevap gelmedi. Geldiyse ben de görmemişimdir. Bakayım ne diyor. Türk var mı demişim. Hayır. Hiç kimse dememiş daha. Herhalde Türk yok. Bir bölüm daha oynayacağım. Oyunu bitireceğim arkadaşlar. Five over hadi. Hadi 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 hadi. Aa, göğsü tam su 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 ayakta kal. Su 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 su. Deli hadi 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 hadi. Aa, şuna kafalı. Aman onlar arkadaşlar serverda hata olduğu için yani hata diyorum. Ee, vuramıyorum ya. Şey hata ol aman bug oluyor arkadaşlar. Vurma lan, sıçtı mı çocuğu? Öldük. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın.